Merhaba arkadaşlar, Bone in the Chamber'a hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu, yanımda Kerem var.
Arkadaşlar.
Heh, <laughs> işte beraber oynayacağız, team olacağız Kerem bu arada. Gördüğünüz gibi şu sağ tarafta beş saniye var, dört, üç, iki, bir. Başlayacak şimdi kanka teamiz. Heh. Bu arada Keremcan on bir.
yüz on bir.
Hop. Te Allah! Oha! Çok
Kanka bu sen misin? Özür dilerim.
selam. <laughs> Adamı çok komik öldürdüm kanka. Dur. Başka, başka. Abi şimdi arka, aha. Hadi. Abi, ah, şu, abi la.
Ben, ben vurdum.
Benim, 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 benim. Adam. Hayır, abi çok lag. Alacağız, tamam alacağız. Dur. Aldırdı, a, aldırdım ne lan? Dikkat et. Ah be. Dikkat et. Benim, benim, benim.
Ha, oğlum, oğlum süper.
O adam et yalnız. Hayır. Abi bu arada beyler tek okla gidiyor adamlar.
Aynen aynen Vine Chamber.
Çok ay abi aşırı çok zevkli, çok, aşırı çok zevkli. <laughs>
Diyorlardır abi Vine Chamber yok. O manyak vurdu.
Oho çok iyi aldım abi adamı. İkinciyim bu arada, sen birincisin.
Bir saniye dur dur.
Oo bak kanka pardon. Arkanda adam var, dikkat et.
Yok.
Oo atamadım o. Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun lan ye? Abi bir can, bir can.
Arkanda arkanda arkanda.
Her
Ay bu adamda lag var, bizde de lag var.
Uf. Devam, devam. Hayır abi adama vuruyorum, beni geri atıyor. Hayır. Oh aldı, alamadım. Bu ne kill ya? Ben daha önce sıkıyorum. Bu ne ye? Dur. Bu ne lak, bu ne lak. O kanka iki dakika elim ısındı.
Birinciymişim abi, daha yeni bak.
Lan. Abi yok artık, arkadan busluyorlar. Tövbe. Benim o, benim benim. Arkandayım kanka. Arkandayım, buyum buyum.
Neredesin abi sen, yok?
Arkandayım abi, arkandayım. Aa sen değilmişsin o.
Belki buradayım bak.
Vur vur vur. Çok az canım var. Helal. Oha be. Sen.
Arkaya vurdum.
<laughs> Öldüm.
Ben arkacı.
Tövbe. Abi ya videoda inşallah sesim çok gelmez. Şu anda çok merak ediyorum sesim nasıl geldiğini. Ben vuruyorum kanka, pardon. Sana vurmadım hatta. Arkandayım bu arada, dikkat ediyorum.
Ha, Değilsin. Öldü.
Oha abi hayır. Ha bu arada bu abi tekstür pack kullanıyorum. Haberiniz ola. Ondan sonra niye vay efendim söylemedin? Niye böyle yapıyorsun? Allah dur. Kanalımın ilk videosu, bana destek olmanız için like atmanız yeterlidir. Oo cici. Müthiş aldım kanka. Ama şu anda bayağı son sıralardayım.
Bu arada yirmide bitiyor şeyler. Oyun yirmi öldüren bitiyor.
Aynen aynen. Çok zevkli ya. Bu arada e, Games Made in Polo serverındayız.
Premium, premiumsuz.
Aynen.
İnşallah.
Uuu. Aldım.
Ya arkanda.
Benim benim benim.
Arkanda arkanda. Ölüyorum.
Uf, alamadım. Abi öldüm. Oh sıçıyoruz sıçıyoruz, yemin ediyorum sıçıyoruz.
Abi arkadan da
Bu arada zıplayınca can gitmiyor.
Ay düşünce fall damage yiyemiyorum.
Aynen aynen.
Abi bitireyim mi on sekizim?
Uf! İşte bu be. Müthiş aldım.
Arkanda da.
Aldım. Benim benim.
Abi arkanda.
Hani. Dikkat et. Bak alacağım ben onu, sal. Aldım.
Abi K S.
<laughs> A S. on bir kilim var kanka.
Yukarıdakini vur, yukarıdakini okun varsa.
Dur kanka dur, arkandayım ben, senin götünü kollum. Oha abi tam sıkıyorum sen aldın. Adam adam adam. Aha salak. Abi ooo arkalı önlü. Kanka arkalı.
Altı
Kanka bana arkalı önlü yaptılar. Oo C.
G G ben.
Abi bitti.
Ben kazandım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.